Bugünkü dersimiz Talut ve Calut kıssasına başlayacağız. Bu Kur'an-ı Kerim'deki ilk kıssa ve Kur'an-ı Kerim'deki en uzun kıssa, aynı zamanda en uzun kıssalardan biri veyahut da öyle söyleyelim. Şimdi bu kıssayla ilgili ayet-i kerimeleri okumadan önce Bakara suresinde Allah Azze ve Celle'nin Talut ve Calut kıssasını niye anlattığına dair bazı hikmetlerden söz edelim. Şimdi bu İsrailoğullarıyla ilgili bir kıssa, Talut ve Calut kıssası. Biliyorsunuz kıssayı okurken göreceğiz. Allah Azze ve Celle diyor ki Musa aleyhisselamdan sonra diyor ve kıssaya başlıyor. Yani bu yaşanan olay Musa peygamberin aleyhisselam vefat ettikten sonra İsrailoğullarının başına gelmiş olan bir kıssa. Kıssanın özü şu, yani bu kıssa niye önemli aslında onu anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz İsrailoğulları Musa aleyhisselamdan önce putperest Mısırlıların zulümü altında inim inim inliyorlardı. Hatta zulüm o boyuta varmıştı ki, yani o kadar iradesiz bir toplumdu ki yöneticileri istediği zaman onların erkek çocuklarını alıp kesiyor, istediği zaman onların kız çocuklarını diri bırakıyor. Böyle bir toplum. Musa aleyhisselam gelince Allah azze ve celle İsrailoğullarını o Firavun'un zulmünden kurtardı Musa aleyhisselam vesilesiyle. Lakin uzun yıllar zulüm altında kalan toplumlar genelde artık mazlumiyet onlar için bir kimlik haline geliyor. Yani mustazaflık, mazlumiyet, daha doğrusu zillet onlar için bir kimlik haline geliyor. Öyle ki Musa Aleyhisselam'a dediler ki git senle Rabbin savaş, biz burada oturacağız. Yani Allah onlara toprak vaat etti. Dedi ki şu gördüğünüz bugünkü Şam toprakları, Yahudilerin dilinden arz-ı mev'ud dedikleri vaat edilen topraklar. Buyurun oraya girin dedi Allah Azze ve Celle. Maide suresinde anlattığı gibi. Onlar dediler ki senle Rabbin git savaş. Biz burada şey yapacağız, biz burada oturacağız. Lakin Musa aleyhisselam vefat ettikten sonra, Musa aleyhisselamdan sonra peygamberlerine geliyorlar. Bu kavim diyorlar ki Allah'a dua et, bize bir komutan göndersin, biz onunla beraber savaşalım Allah yolunda. Niye? Çünkü biz yurtlarımızdan çıkarıldık ve çocuklarımızdan alıkonulduk diyorlar. Şimdi Musa aleyhisselam döneminde yurtlarından çıkarılan, çocuklarından alıkonulan insanlar Musa aleyhisselamla beraber direnmeye yanaşmıyorlar. Yani o zilleti, o mazlumiyeti kabul ediyorlar. Lakin Musa aleyhisselamdan sonra bizzat kendileri bu taleple peygamberlerin yanına geliyorlar. Bu kıssa ve kıssanın sonunda da görüyoruz ki uzun asırlar zillet içinde yaşamış bir toplum dirilmek isteyince samimi bir komutanın arkasında samimi bir orduyla beraber Allah Azze ve Celle onları tekrardan tarih sahnesine çıkarıyor. O zaman bu kıssa neyi göstermek için?
Neyi anlatmak için var bu kıssa? Uzun müddet mazlum olarak yaşamış toplumlar tekrardan tarih sahnesine çıkıp tekrardan var olabilmek, tekrardan izzetlerini elde etmek istiyorlarsa Allah Azze ve Celle bu kıssayı onlara hidayet olarak, yol gösterici bir kıssa olaraktan semadan indirmiş. Bir de dikkat ederseniz mesela bir önceki ayet-i kerimelerde 243. Ayet-i kerimede biz bir toplumun kıssasını daha gördük. Allah Azze ve Celle ne demişti onlar için? Binlerce insan olup da ölüm korkusundan dolayı yurtlarından çıkanların hallerini görmedin mi? Allah onlara ölün dedi, sonra onları diriltti dedi. Biz demiştik bunlar ya tefsircilerin anlattığına göre bir beldede olup da düşman o beldeyi istila etmek istediğinde beldeyi bırakıp kaçanlardır. Ya da veba ve taun gibi bir şey başlarına geldiğinde Allah onlara durun demesine rağmen onlar ölüm korkusuyla beldelerini bırakıp kaçanlardır. Lakin burada çok önemli bir nokta var. Dikkat ederseniz bu adamlarla alakalı Allah Azze ve Celle hiçbir tafsilat vermedi. Bu adamlarla alakalı Allah Azze ve Celle hiçbir şey anlatmadı. Çok basit bir şey söyledi. Binlerce insan çıkmamaları gerekirken yurtlarını terk ettiler ve kaçtıkları şey başlarına geldi, bu kadar. Lakin Talut Calut kıssasıyla alakalı Allah Kur'an'ın en uzun kıssalarından bir tanesi kıldı. 2 sayfa bilgi verdi Allah Azze ve Celle onlarla alakalı. Niye? Sanki Allah bize bunu söyledi. Dedi ki zillete razı olanların insanların yanında da bir değeri yoktur. Allah'ın yanında da bir değeri yoktur. Tarihte zikredilecek bir halleri de yoktur. Lakin zilleti kabul etmeyen, içinde bulundukları babalarından onlara miras kalan kötülüklere razı olmayan, çözüm arayan, yol arayan, yeniden dirilmek isteyen toplumlara gelince bunlar Allah katında değerli olan insanlardır. Allah Azze ve Celle kendi kitabında 2 sayfa onlara yer verecek kadar onların kıssasını anlatmıştır. Şimdi bu mukaddimeyi niye yaptım? Talut ve Calut kıssasıyla alakalı. Şundan dolayı şu an kendi ümmetimiz için bunu söylüyorum. Tabi ümmet derken sadece tevhide inanan ve tevhidi yaşayan insanları kastetmiyorum. Ümmet derken kimi kastediyorum? Kendini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine nispet eden ve kimliğine İslam yazısını yazdırmış olan herkesi kastediyorum. Niye böyle söylüyorum? İki cihetten böyle söylüyorum. İslam ehli olduklarından dolayı değil veyahut da işte İslam ahkamıyla hükmedileceğinden dolayı değil. Bir, kendilerini bu dine nispet ettiklerinden dolayı. İki, onlara savaş açmış olan düşmanları onların hepsini bir kefeye koyup savaş açtığından dolayı. Yani bugün mesela diyelim ki İslam ümmetine bir savaş açılmış. Buna isterseniz Haçlı Savaşı deyin, buna isterseniz onların tabiriyle Armageddon deyin, ne derseniz deyin. Ama bir 100 yıldır, 150 yıldır bütün İslam ümmetine yönelik bir savaş açılmış. Ve bu savaşı açanlar İslam ümmetini katlederken, onların ülkelerini bombalarken, onların ülkelerini işgal ederken muvahhid, sofi, demokrat, işte Maturidi, Eş'ari, Şafii, Hanefi, Hanbeli diye kesinlikle bir ayrıma gitmiyor. Afganistan'da Maturidi, Hanefi, ondan sonra Diyobendi, çoğu sofi olan insanları da öldürüyor. Suriye'de bir kısmı muvahhid, ehli İslam, ehli tevhid olan, bir kısmı partici olan, demokrat olan, bir kısmı işte kendince orta bir yol tutturup bir kısmına inanıp bir kısmını inkar eden, onların da hepsini öldürüyor. Burma'da hiçbir şeyden haberi olmayan, Myanmar'da hiçbir şeyden haberi olmayan insanları da öldürüyor. Demek ki düşman bu savaşta şey ayrımı yapmıyor. Mezhep ayrımı, itikat ayrımı, menheç ayrımı yapmıyor kesinlikle. Şimdi bu ümmet de dirilmek istiyor. Allah'a hamdolsun özellikle bu son yıllarda bu çok bariz bir şekilde görülüyor. Dünyanın her bir tarafında bir uyanış var. Bunu nereden anlıyoruz? Asli kaynaklara dönüşten anlıyoruz. Geçmişten tevarüs edilmiş olan problemleri artık Müslümanların kabul etmeyip yepyeni arayışlar içerisine girdiklerini görüyoruz. Dünyanın bir dört bir tarafında zulme karşı, işgallere karşı insanların artık baş kaldırdığını görüyoruz. Ha, bu baş kaldırılar, bu direniş, bu arayış hepsi doğrudur anlamında söylemiyorum ama ümmetin içinde bir arayış olduğunu gösterir en azından. Bu tihten artık kurtulmak istediğimizi, babalarımızdan bize kalan, miras olaraktan kalan o kötülükleri terk etmek istediğimizi bize gösterir. Onun için bu kıssa bizim için şu anlamda çok önemli. Bir önceki derste işlediğimiz gibi ölüm korkusuyla, bela korkusuyla, musibet korkusuyla sorumluluklarını yerine getirmeyenler Allah katında da bir değerleri yok. Tarihte de zikredilecek onlarla ilgili hiçbir şey yok. Ama burada olduğu gibi yol arayanlar, çıkış arayan insanlar ister başarsınlar, ister başarmasınlar ama niyetleri yaptıklarından dolayı hem Allah katında hem de tarihte kendilerinden söz edilecek şeyler var. Bu kıssanın önemi buradan geliyor. Talut ve Calut kıssasının önemi. Yani okurken de bu gözle, kıssayı bu gözle okuyacağız inşallah.